Bu deprem Türkiye coğrafyasında da değişikliğe neden oldu. AFAD depremin yer kabuğunda oluşturduğu değişimin son iki bin yılda yaşanan en büyük deformasyon olduğunu açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri Jeoloji Araştırmaları Kurumu da deprem üzerine yaptığı çalışmanın sonucunu paylaştı.
üç dört metreye varan yer değiştirmeler, yer kabuğundaki yer değiştirmeler, dün sahadan gelen bilgiler ışığında yedi metre otuz santime kadar olduğu bilgisi var.
İki büyük depremde Türkiye coğrafyası değişti. AFAD Risk Azaltma Genel Müdürü Orhan Tatar depremin yüzeydeki hasarını açıkladı.
Ortaya çıkan yaklaşık yedi buçuk metre civarındaki deformasyon bizim son iki bin yılda yaşadığımız ve bir deprem sonucunda ortaya çıkan en büyük deformasyona karşılık geliyor. Doğu Anadolu fay zonunun üzerindeki beş ayrı parçası, beş ayrı segmenti bu deprem sonucunda kırıldı. Çok yoğun bir artçı sarsıntısı var. Çok olağan dışı bir durumla karşı karşıyayız. dört yüz kilometrenin üzerinde bir yüzey kırığının oluştuğunu biliyoruz.
Depremle ilgili Amerika Birleşik Devletleri Jeoloji Araştırmaları Kurumu'ndan da açıklama geldi. İlk depremde yedi buçuk metre, dokuz saat sonra gelen ikinci depremde on bir virgül altı metre, toplamda ise on dokuz virgül bir metre kaymanın meydana geldiğini duyurdu. Jeofizik mühendisi Burak Çatlıoğlu da bu verileri değerlendirdi.
Burada onların söylemiş olduğu on metre ikinci depremde, sekiz metre ilk depremde, toplamda bir on sekiz metrelik hareketin olduğunu söylemişler. Bu bir bölgenin on sekiz on dokuz metre kaydığı anlamına gelmiyor. Depremin odak noktasından itibaren yüzeye kadar ötelenme, e, bu boyutlarda, e, yüzeyde görünense daha küçük boyutlarda olabilir. yedi sekiz metrelik, e, bu kaymalar, e, enerjiye ve o bölgedeki, e, G P S hareketlerine göre verilmiş veriler. E, yüzeyde görmememiz bunun böyle olmadığı, e, anlamına gelmez.